يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul hamisu vel hamsune min kitabil fusul. Bugün İbn-i Kesir'in El-Fusûl fî Sîreti'r-Rasûl kitabının 55. dersini okuyoruz. Sümme hadisul ifki, İfk hadisi, İfk ne? Hadisi. La yüşekku, şek yoktur ki ennehu, bu hadisül ifk fi gazveti benil mustalik hazihi. Bu dün bahsettiğimiz Beni Mustalik gazvetinde gerçekleşmiş. Bunu herkes kabul ediyor. Kimsenin bundan şüphesi yok. İfk hadisesi Gazvetu Benil Mustalik'te gerçekleşmiş. Ve hiye gazvetul Mureysi. Buna ne deniliyor? Aynı zamanda Gazvetul Mureysi deniliyor. Öyle değil mi Necati?
Evet.
Mureysi, Gazvetul Mustalik, Mustalik kabilesiyle yapıldığı için, Beni Mustalik kabilesiyle yapıldığı için. Beni dinleyin. Gazvetul Mureysi, orada Mureysi, orada bir suyun neydi? İsmiydi. Bu savaş orada yapıldı, yapılacaktı. Onun için her iki isim de aynı savaşın, gazvetin isimleridirler. Sümme hadisul ifki la yüşekku ennehu fi gazveti benil mustalik hazihi ve hiye gazvetul mureysi. Ve kâle Zühriyyü fi gazvetil mureysi. Zühri demiş Gazvetul Mureysi'de gerçekleşmiş. Ne gerçekleşmiş? Hadisül İfk. Değilsin. Gazvetul Mustalik'te gerçekleşmiş diyenler ile Gazvetul Mureysi'de gerçekleşmiş diyenler aynı şeyi söylemiş oluyorlar. Çünkü Gazvetul Mureysi ile Gazvetul Beni Mustalik aynıdırlar. وَقَدْ اخْتَلَفَ النَّاسُ فِي الْجَوَابِ عَنْ هَذَا. İnsanlar ihtilafa düşmüşler fil cevabi an haza.
Bu Gazvetül Mureysi, bu hadisül ifkın Gazvetül Mureysi'de gerçekleşmesi, Gazvetül Mureysi hangi tarihte olmuş? İnsanların burada ihtilafları olmuş. Bu ifk hadisesi nerede oldu? Gazvetu Benil Mustalik veya Gazvetül Mureysi'de olmuş. Bu Gazvetu Benil Mustalik Hicri 5'te mi oldu? 6'da mı oldu? Ne zaman olmuş? İhtilaf. İnsanlar bu cevapta ne etmişler? İhtilafa düşmüşler. Fekale Musa bin Ukbe. Musa bin Ukbe demiş, fima hakahul Bukhariyu anhu. İmam Buhari Musa bin Ukbe'den ettiği rivayete göre şöyle diyor. Fekale Musa bin Ukbe fima hakahul Bukhariyu. Anlıyorsunuz değil mi? İmam Buhari'nin hikayetine göre, İmam Buhari Musa bin Ukbe'den rivayet ettiğine göre Musa bin Ukbe ne demiş? Demiş inne gazvetel mureysi' kâne fi seneti erba'in. Gazvetul Mureysi' Hicri'nin 4. senesinde olmuş. Bildiniz değil mi? Bu görüş zayıftır, o ayrı bir konu. Fekale Musa bin Ukbe. Musa bin Ukbe demiş, o da fîmâ hakâhul Buhariyyü anhu. Buhari'nin kendisinden rivayet ettiğine göre Musa bin Ukbe ne demiş? Demiş inne gazvetel mureysi' kâne fi seneti erba'in. Ve haza hilaful cumhuri. Bu demin dediğim gibi cumhurun görüşüne muhaliftir, terstir. Cumhur Gazvetul Mureysi veya Benül Mustalik Hicri 5'te olmuş diyorlar. 4'te demek bu cumhurun görüşüne terstir. Oldu mu olmadı? Bakın sümme fil hadisi ma yenfi makale. Hadiste Musa bin Ukbe'nin söylediğini nefeden, onu ortadan kaldıran bir şey vardır. Sümme fil hadisi. Bu olayla ilgili hadiste var. Ne var? Ma o şey ki yenfi nefediyor. Ma kâle Zühri'nin söylediğini nefeden bir şey var bu hadiste. Nedir bakalım o? Li'ennaha annemiz Ayşe kalet diyor. Ne diyor? Diyor ve zalike bu ifk hadisesi ba'de ma unzilel hicabu. İyi dikkat edin. Hicab ayeti, örtünme ayeti nazil olduktan sonra gerçekleşmiş. Tamam, güzel.
Bakın, unutmayın. İfk hadisesi neden son olmuş? Hicabın inzalından son olmuş. Bakalım hicab ne zaman nazil olmuş? Ve la hilafe ennehu hicab, yani hicab ayeti nezele sebihate duhulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Hicab nazil oldu Efendimizin dahil olduğu gecenin sabahında nazil olmuş. Nereye nazil olmuş? Bir Zeynep'e binti Cahş. Efendimizin halasının kızı olan Zeynep bintül Cahş'la evlendiği zaman onunla beraber aynı eve girdiği günün sabahında hicab nazil olmuş. Demek ifik hadisesi, ifik ne? Hadisesi hicab nüzulundan sonradır. Hicab da ne zaman nazil olmuş? Efendimiz Zeynep bintü Cahş'ın yanına gittiği günün gecenin sabahında ne olmuş? Nazil olmuş. O gece onun yanındaymış. O sabah ne nazil olmuş? Hicab ayeti nazil olmuş. Mesele anlaşıldı değil mi? Peki vakat se'ele sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep'e an şe'ni Aişe fizalike. Bu konuda bu ifik hadisesi olunca Efendimiz annemiz Hazreti Zeynep'e soruyor. Diyor sen Ayşe hakkında ne düşünüyorsun? Ayşe hakkında böyle bir iftira var, böyle bir şey dolaşıyor. Sen ne düşünüyorsun? Fekalet Zeynep demiş, ahmi sem'i ve basari. Ben kulağımı ve gözümü ne ediyorum? Koruyorum, muhafaza ediyorum. Yani ben bu iftiraya katılmam, kulağımı bu gibi şeylere vermem, gözümü bu gibi şeylere kullanmam. Yani ne demek? Ayşe ben iyi biliyorum. Ayşe hakkında kulağımı, gözümü muhafaza ediyorum. Bakın dikkat edin. İfik hadisesi hicabdan sonra nazil olmuş. Hicab da Efendimiz Zeynep bint Cahş ile evlendiği gün, onunla beraber olduğu gecenin sabahında hicab nazil olmuş. Ve bu olay hakkında Efendimiz Hazreti Zeynep annemizle istişare etmiş. Bildiniz değil mi? Peki efendim hicab ne zaman nazil olmuş?
Hicri 5'e şimdi geliyor. Hicri 5'te ne olmuş? Nazil olmuş. Peki bu olay hicabdan sonradır. Efendimiz Hazreti Zeynep'le evlendikten sonra hicabda Efendimiz Hazreti Zeynep'le evlendiği gecenin sabahında olmuş. Hicabın nüzulu, Efendimizin Hazreti Zeynep'le evlenmesi, bunlar Hicri 5'te olmuşlar. İfk hadisesi de bundan sonra olmuş. Nasıl oluyor ki İfk hadisesi Hicri 4'te olabilsin? Olamaz. Öyle değil mi? Bakın. Ve haza hilaful cumhuri sümme fil hadis ma yenfi makale li'enneha Ayşe kalet ve zâlike ba'de ma unzilel hicabu hal hal ve la hilafe ennehu hicab nezele sebihate duhuli sallallahu aleyhi ve sellem bi Zeynep'e binti Cahşin ve kad se'ele sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep'e an şeni Ayşe fi zâlike fekalet ahmi sem'i ve basari. Kalet Ayşetu, Ayşe diyor ve hiyelleti kânet tusamini min ezvacin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani tusamini benimle iftihar yapıyordu, benimle yarışıyordu. Efendimizin halasının kızıydı. Orada bir üstünlüğü vardı. Bir de Allahu Zülcelal onun nikahını kılmış Efendimizle. Bazen diğer annelerimize karşı derdi, ben öyle bir Allah Resulü'nün eşiyim ki Yüce Allah Kur'an'da benim nikahımı ne etmiş? Kıymış. Ve diyordu, arşın yukarısında Yüce Allah benim nikahımı kılmış. Ayet ne diyor? Ve zevvecnâkeha. Biz seni Zeynep'le ne ettik? Evlendirdik. Diğer annelerimiz Hazreti Ayşe ile kimse böyle mufahare yapamazdı. Çünkü Ayşe yakışlıydı, gençti, bakire olarak Efendimizle evlenmişti. Anlıyorsunuz değil mi? Sade Hazreti Ayşe. Galet Ayşetu ve hiyelleti kânet tusamini min ezvacin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nün ezvaclarından benimle mufahare eden, benimle yarışan oydu. Peki, neden sonra oldu? İfk hadisesi hicabdan sonra olmuş. Hazreti Zeynep'le evlendikten sonra olmuş. Hicab, Efendimiz Hazreti Zeynep'le evlenmesi Hicri 5'te olmuş. Öyle değil mi? Bakın, bu olay hicabdan sonra olmuş. Tamam. Hicab ne zaman olmuş? Hazreti Zeynep'le evlendiği gece olmuş. Hazreti Zeynep'le ne zaman evlenmiş? وَقَدْ زَكَرَ اَهْلُ التَّوَارِخ اَنَّ تَزْوِجَهُ biha. Allah Resulü'nün Zeynep'le evlenmesi kâne fi zil ka'deti.
Zilka'de okuyanlar var ama meşhur Zilka'de. Zilka'de ayında, şu an biz hangi aydayız? Zilka'de'deyiz. Bu ayda evlenmiş. Fi seneti hamsin hicri kaçtı? 5'ti. Hicri 5'te Allah Resulü Hazreti Zeynep'le evlendiğine göre, hicabda Hicri 5'te nazil olduğuna göre, İfk hadisesi bundan sonra olduğuna göre nasıl İfk hadisesi Hicri 4'te olabilir? O zaman febatale makane. O Musa bin Ukbe'nin söylediği batıl oldu. Velem yencelil inkişafu, işkal açığa kavuşmadı. Bu işkal çözülmüyor. Ancak bu yanlıştır deriz. Peki ve emmel İmam Muhammed bin İshak bin Yesar, bu da tarihçilerden biridir İbn İshak. Fekale, o demiş ki İnne gazvete benil Mustalik kanet fi seneti sitti. Beni Mustalik gazveti demiş Hicri 4'te delmemiş, 5'te de dememiş, 6'da olmuş demiş. Ve zekere fiha hadisel ifki. Bu gazvette İfk hadisesini de İbn İshak zikretmiş. Yani ne demek? İbn İshak demiş Gazvetu Benil Mustalik Hicri 6'da olmuş. İfk hadisesi de bu Gazvetu Benil Mustalik'te olmuş. Öyleyse hem Gazvetu Benil Mustalik hem Hadisül İfk Hicri 6'da olmuş desek daha iyi olur. Ha 6 desek iyi olur. 5 desek bu da olabilir. Ama 4 desek o olmaz. İlla ennehu kâle. Muhammed bin İshak demiş ki ani Zühri'yi, Zühri'den rivayet ederek, Zühri de an Ubeydillah bin Abdillah bin Utbe, Zühri de Ubeydillah'dan rivayet ederek, o da an Ayşe, annemiz Ayşe'den rivayet ederek, fezzekerle hadise, bu hadisi Muhammed bin İshak zikretmiş, fezzekerle hadise, hadisin sonuna kadar ne etmiş? Zikir etmiş. Kale diyor, kim diyor? Muhammed bin İshak diyor. Fekame Useyd bin Hudeyr. Hani hadis uzun ya. Allah Resulü bir gün hutbede demiş, kim benim bu özrümü izale eder, bana bu olayda yardımcı olur? Fekame Useyd bin Hudeyr. Hudeyr'in oğlu Useyd kalkmış. Fekale ene a'ziruke minhu. Ben seni bundan mazur kılarım. Ben seni bundan kurtarırım. Ama velem yezkur Sa'd ibn Muaz. Hani Sa'd bin Muaz kalkmıştı. Sa'd bin Ubade ile mücadele münakaşeleri olmuştu. Bu İmam Muhammed bin İshak Sa'd bin Muaz'ı bu olayda ne etmemiş? Zikir etmemiş. Oldu. Kale Ebu Muhammed bin Hazm. Hani meşhur İbn Hazm var ya. İbn Hazm o da tarihcidir. Demiş ve haza sahihu'llezî la şekke fihi. Ve haza bu görüş. Yani Gazvetu Beni Mustalik'in Hicri 6. senesinde olması es-sahihu'llezî la şekke fihi, kendisinde şek şüphenin olmadığı bir sahih nedir? Görüştür. Ama ve zalike indena vehmun demiş. Vehm değil, siz vehmun deyin. Bizim yanımızda bu nedir? Bu hatadır. 4'te de olmamış, 6'da da olmamış. Ya nerede olmuş? 5'te olmuş. Ve bessetel kelame fi zalike, bu konuda kelamı bessetmiş, yaymış. Ne demek yaymış Yunus? Enes? Yani uzun boylu zikir etmiş. O ma i'tirafihi, bir de o İbn Hazm i'tiraf ediyor. Bi enne zikre Sa'din ca'e min turukin sihahin. Hem kendisi zikretmiyor, Sa'd bin Muaz'ı zikretmiyor. Hem de diyor Sa'd bin Muaz'ın zikri sahih turuklarla, isnadlarla, kaynaklarla gelmiş diyor. Bakın çelişki. Bakın Kale Ebu Muhammed bin Hazm demiş ve haza bu görüş, yani Hicri 6'da olması, 6'da olması es-sahihu'llezî la şekke fi, kendisinden şek olmayan bir sahih görüştür. Ve zâlike indena vehmun, bizim yanımızda ama bu hatadır. Ve besatel kelame fi zâlike ma i'tirafihi bi enne zikre sa'din ca'a min tarikin sihahin. Gelmişse sen niye zikir etmiyorsun? Kultu, ben diyorum ve huve kema kâle inşallahü teala. İbn Kesir diyor ben Muhammed bin Hazm'ın söylediğini söylüyorum. Ve huve bu kavl kema kâle. Onun söylediği gibidir inşallah. Bunu tesdik ediyor. Ve kad vaka'a min haza nemeti fil hadisi. Bu uslub ile hadiste vakı olmuş, gerçekleşmiş. Bu uslub ile hadiste ne vakı olmuş, ne gerçekleşmiş? O da mimma la yugayyiru hükmen.
Yani hadisin hükmünü değiştirmeyecek şekilde bu uslub ile gelmiş. Ne gelmiş? Ahadisu. Bakın vakad vaka'a. Vaka olmuş. Min haza nemeti fil hadis. Hadisin bu nemeti, bu uslubu üzerine gelmiş. O mimma la yugayru hükmen, hadisin hükmünü değiştirmeme kaydıyla gelmiş. Ne gelmiş? Ahadisu. Bir sürü hadisler gelmiş. Zevatu adedi nedirler? Zevatu adeddirler. Anlıyorsunuz değil mi? Zevatu adeddirler. Yani müteaddid bir sürü bu uslub ile müteaddid bir sürü hadisler gelmişler. Ama burada geçen manayı bozmuyorlar, değiştirmiyorlar. Bütün rivayetler aşağı yukarı aynı manayı ifade ediyorlar. وَقَدْ نَبَّهَ النَّاسَ عَلَى اَكْسَرِهَا. İbn-i Hazm insanları bu hadislerin çoğuna uyarmış, dikkatlerini çekmiş. وَقَدْ حَاوَلَ بَعْضُهُمْ اَجْوِبَةً لَهَا. Bazı insanlar, bazı alimler bu hadislere, bu hadislere cevap vermeyi talep etmişler. Ama feteassefe ne etmişler? Taassüf yapmışlar. Taassüf demek yani bir ana yol olur, bir de tali yollar olur. Taassüf yapmış, tali yollara girmişler. Yani doğru yolu bırakıp böyle tali küçük patika yollara girmişler. Vallahu subhanahu ve teala a'lem. Tekrar ediyorum. Ve kad vaka'a min haza nemeti fil hadis. Ne vaka olmuş? Ahadisu. Mimma la yugayyiru hükmen, bu parantez içi. Yani bu nemet üzerine hadiste bir sürü hadisler varıd olmuşlar. Hadis demek yani ifik hadisesinde bu nemet üzerine, bu üslup üzerine ahadisu zevatu adedin. Adet sahibi olan bir sürü hadisler gelmişler. Ve kad nebbehen nas ala ekseriha. İnsanları o hadislerin çoğuna da tenbih uyarmış. Ve kad havele ba'dum ecvibeten laha. Bazılar o hadislere cevap vermeyi talep etmişler. Ama feteassefe o ba'd ne etmiş? Yanlış yollara, ana yollardan çıkıp tali yollara girmiş. Vallahu subhanahu ve teala a'lemu. Gazvetul Hudeybiye ve Bey'atur Ridvan. Bakalım Gazvetul Hudeybiye nedir? Bey'atur Ridvan nedir? Yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.